Düzgün Marketler Grubu marketler zincirine yeni bir halka daha ekledi. yirmi dördüncü şubesini törenle açtı. Erzurum'da birçok noktada hizmet veren Düzgün Market, market zincirine açtıkları yeni şubeyle bir yenisini daha kattı. Dadaşkent'te şubesini açan Düzgün Market böylelikle şube sayısını yirmi dörde yükseltmiş oldu. Açılışta konuşan Düzgün Marketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İskender Düzgün, Erzurum'a verdikleri hizmetten gurur duyduklarını ifade etti.
Bir kişi yeni istihdam sağlıyoruz. Bu yirmi bir kişiyle birlikte çalışan sayımız dört yüz doksan kişiye ulaşmıştır. Net doksan dokuz, dört yüz doksan kişi. Çok değerli halkımıza, çok değerli yöneticilerimize saygıyla, minnetle çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldin. Hoş geldin belediye başkanı. Sağ ol. Ben de ben sözü çok uzatmıyorum. Geldiniz, zahmet ettiniz, bizi mutlu ettiniz.
Açılışa katılan Erzurum Vali Yardımcısı Lokman Düzgün, Aziziye Belediye Başkanı Emrullah Akpınar, Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Saim Özakalın ve Erzurum Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Oral konuşmalarında hayırlı olsun dileklerini iletti.
Böyle soğuk kış ayı bir Erzurum'da Düzgün ailesi bizleri çok sıcak bir ortamda bir araya getirdi. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Ben biraz erken geldim. Ayaküstü sohbetlerde İnşallah yirmi beşincisini hocamdan, Ömer Bey'den de söz aldık. Daha böyle prestijli, daha büyük bir görkemli bir açılışla şehrimize kazandırırız. Değerli protokol, şehir olarak markalaşma adına elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Çok değerli müftüm, kıymetli müdürlerimiz, işletmemizin kıymetli yöneticileri, çalışanları, değerli misafirler. Ben de öncelikle sizleri Sayın Valimiz Mustafa Çiftçi Beyefendi adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben sizleri çok fazla ayakta tutmamak adına, beklememek adına sadece hayırlı olsun diyorum. Allah bu yatırımınızı hayırlı, bereketli eylesin.
Biz de Ömer Düzgün ve İskender Düzgün Bey'in açılışa davetine icabet ettik. yirmi dördüncü şube, iki bin yirmi beş yılındayız. yirmi beşinciyi zaten istiyoruz ama bu yirmi beş yetmez, nice yirmi beşlere diyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bütün buradaki protokolü, bütün halkımızı da yerel sermayeden bahsetti İskender Hocam. Yerel sermaye, yerel marketlerimize desteğe davet ediyorum. Tekrar Allah bereketlerini arttırsın, hayırlı uğurlu olsun.
İlçemizde e, gerekli bize belediyeler olarak katkıları sunarak desteklemeye devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize, ülkemize ve ilimize tekrar kendilerini tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.
Açılış, İl Müftüsü Rüstem Can'ın yaptığı duanın ardından kurdele kesimiyle gerçekleşti.
Değerli misafirlerimiz, kordele kesiminden sonra içeride bir pasta kesimimiz olacak. Allah hayırlı etsin, Allah mübarek etsin. Katılan herkese teşekkür
Daha sonra pasta kesimi yapıldı. Markete Erzurumlu vatandaşların ilgisi ise yoğundu.